Bugün FPS oyunu yapma dersimizden sağa sola yatma konusunu yapacağız. Önce bir boş obje açacağım. Bu sistemi de bir önceki sistem gibi basitleştireceğim. Bir önceki sistem aslında berbat bir şeydi. Fakat hataların çözümü, bug'ların çözümü adlı videoda bunu düzelteceğiz. Yani bu sorunu çözmeye çalışacağım. Çünkü nedense karakterin rotasyonu bozuk. Yani 75 veriyoruz fakat sağ yaptığımız zaman mesela Sway'de veya Kickback'te silah yamuluyor. Karakter yamuluyor. Bu yüzden bunun çözümünü yapmaya çalışacağım.
Yeter ulan yeter! Yeter!
Yani pivot noktalarından kaynaklandığını düşünmüyorum. Yanlış bir yerde yanlışlık yaptığımız için kaynaklanıyor. Bundan eminim. Fakat bunu araştıracağım. Eğer siz çözümünü bulduysanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Ve videoya başlayalım. Önce main kamerama bir boş obje açacağım. Ve bunun adını lean yapacağım. Lean yaptıktan sonra artık nasıl telaffuz ediliyor bilmiyorum. Main kameramı bu boş objeye atacağım. Sürükleyip bıraktım ve sistem şöyle çalışacak. Ben Q'ya bastığım zaman 35, yani Z ekseninde 35 derece sola yatacak. Ben E'ye bastığım zaman ise eksi 35 derece sağa yatacak. Bir bakalım. Nişan almada nasıl yaptıysak o şekilde yapacağız. Şuradan küçültüyorum. Şu anki nişan alma sıkıntılı. Bir bakalım. Bir kod açmam lazım. Buradan lean adında bir kod açıyorum. Ben bu videoyu az önceki videodan sonra çekiyorum. Hemen sonrasında. Ve bu yüzden burada ben test yapmamışım. Test işlemi yapmadığım için de nişan alma sıkıntı çıkartıyor. Bunu hallettikten sonra şu an nişanımı alıyorum ve hatta UMP'de göstereyim çünkü UMP'ye göre yapmıştık en son. Bu şekilde yaptığımda güzel bir şekilde çalışıyor. Q'ya bastığım zaman ise benim Z değerim 35 olacak. Lean değerim objemin. Ve şu şekilde nişan alıyorum. Ben bunu eksi 35 yaptığım zaman ise sağa bakacak şekilde yapmış olacağız. Şuradan gösterirsem daha iyi olacak. Şu an hiçbir şey göremiyorum. Fakat şöyle yapayım. Eksi 35 yaptığım zaman şöyle yapalım. Şu an sağa görebiliyorum. 0 yaptım. Ben şu duvara geleyim hemen. Şu duvara geldikten sonra Q bastığım zaman şu an hiçbir şey göremiyorum. Azıcık bir şey görebiliyorum şuradan. Q'ya bastığım zaman ben normalde bunu 35 yaptığım zaman yine de hiçbir şey göremiyorum. Sadece kamera çevirmiş oldum. Fakat buradan X değerini de biraz oynayarak eksi 0.25 yapacağım. Hatta eksi 0.35 olsun. Bu şekilde kameramı biraz sola almış olacağım. Fakat ben Q'yu çektikten sonra, elimi Q'dan çektikten sonra bunu sıfırlayacağım. Koduma geldim. Lean koduma girdim. Ve buradan public float, hatta integer yapalım.
Right lean ve public integer left lean. Bunları yaptıktan sonra ben hem kameramı oynatıyorum hem de şu anki objemi oynatıyorum. Bu yüzden ben şuradan hemen bir önceki kodumdaki değerleri almak istiyorum. Daha hızlı bir şekilde yapabilmek için. Buradan kodları aldım. Ve şuradan hatta değişkenleri de direkt alalım. Bu şekilde değişkenleri aldım. Burada yapacağımız işlem transform nokta buradan biz pozisyon ile oynayacağız. Fakat local Euler Angles yapacağım. Ve current rotation, tamam. Şu anlık bizim bu sola sağa bakma olayını yapmış olduk. Fakat sıfırlama şeklinde. Burada eğer Q'ya basıyorsam veya E'ye basıyorsam şunu yap gibi işlem yaptıracağım. Get key, key code Q. Q'ya bastığım zaman ne yapsın? Sola baksın. Bu yüzden o 35 derece olsun. Bunu da şu şekilde yapacağız. Target rotation, target rotation eşittir new vector 3, buradan 0. Aynısını eğer E'ye basarsak diye yapacağım. Input nokta get key, key code E. O zaman da hatta şunları komple alayım ben. Burada da right lean ve aynısını right lean olarak yapacağım. Bunu yaptıktan sonra lean'ime lean kodunu veriyorum. Kodu verdim ve sağ yaptığım zaman eksi 35, sol yaptığım zaman 35 yapacağım. Gerçekleşme süresini 3, dönüş süresini 6 yapıyorum. Evet, bir deneyelim. Şeyleri sildim. Aynı şekilde çalışıyor. Bunu o zaman şu şekilde yapalım. Ben bunu yine sola alayım çünkü sıkıntı çıkartıyor. Mesela böyle yapayım olduğu zaman ama geri sıfırlasın. Bunu da şu şekilde yapacağız. Aslında aynı işlemi geri alayım. Lean yapacağız. Transform nokta local position. Lokal pozisyonu bu şekilde ayarlayacağız. Ve lokal pozisyonu da hatta şöyle yapalım. Bunu yaptıktan sonra bir tane daha rotate position diye açalım. Target position. Target position. Target position adını açıyorum ve şuraya aynı işlemleri yapıyorum. Target position, target position vektör 3.0 ve buradan target position'ımı target position'ı ayarlıyorum.
Target position new vector 3. Bu şekilde ayarladım. Buna da aynısını yapalım. Target position new vector 3. Daha sonrasında siliyorum. Noktalı virgülüm. Evet. Ve burada da current rotation yaptığımız olayı current position'a yapacağız. Current position, target position bu şekilde yaptık. Ve transform nokta local position'ı current position yapıyorum. Şu an geri dönüyorum. Başlattım oyunu. Lean'imin 0.35 olması lazım fakat olmadı. Evet. Yok. Şöyle yapacağız. Buradan bunları float yapacağım. Çünkü o zaman işlem yapmıyor. Buradan left lean yerine right lean yapacağız. Ve buradan left lean. Evet, önceki videoda da bu videoda da biraz sıkıntılar oluştu. Tabi bazen oda baskınları, bazen de bir de ben tabi önceden bu kodları yazmıyorum. Direkt o konu neyse direkt ben o konuyu atlıyorum. Yani Unity'ye girip mesela o konuyu direkt atlıyorum. Yani o an yapıyorum ve o yüzden problemler çıkıyor. Bu yüzden hani çok fazla kesmek durumunda veya yanlış yaptığım için düzeltmek zorunda kalıyorum. Bu yüzden kusura bakmayın. Evet, şu an bakıyorum. Şu an duvarın yarısını görüyorum. Böyle yaptım, görebiliyorum. Şu an göremiyorum. Evet, böyle yaptığımız için buraya da ateş edebileceğiz. Şöyle yapayım mesela. Evet, şu an küpünde tag olmadığı için çalışmıyor. Yani mermi izleri gözükmüyor. Tagımı vereyim şuna. Other tagımı verdim. Ateş ettim. Mermi izi gözüktü. Gördüğünüz gibi sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Böyle yaptım. Böyle yaptım. Şöyle. Bunda sanırım gözükmüyor bile. Onu anlayamadım. Şöyle yapalım. Evet, QE yaptığım zaman silah da değişiyor. Onu şimdi fark ettim. Onu artık siz hangi tuşları ayarlamak isterseniz ayarlayabilirsiniz. Şuradan ateş ediyorum. Şöyle, evet, sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Diyelim karşımızda bir adam var. Hemen UMP'ye geçtim. Şöyle bakıyorum. Ateş ettim. Ve geri kameramı döndürdüm. Biraz yavaş oluyorsa bunu ayarlayabilirsiniz. Bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.